Türkiye'deki en eski yerleşim birimlerinden olan Harran, Şanlıurfa'ya sadece kırk dört kilometre uzaklıktadır. Peygamberler şehrinin insanlık tarihine şahitlik etmiş bu kadim ilçesi, tüm dünyada kurulan ilk üniversiteye de ev sahipliği yapmıştır. Arkeolojik bulgular incelendiğinde Harran ismiyle karşılaşılan yazıtların milattan önce iki bin iki yüz elli yılına kadar gittiği görülmektedir. dört bin yıldan uzun bir süredir aktif hayatın hala devam ettiği Harran, bu özelliğiyle dünya çapında bir öneme sahiptir. Mezopotamya'nın kuzeyinde yer alan Harran'ın antik dönemde bereketli ovalar arasındaki konumu nedeniyle bir ticaret merkezi olduğu düşünülmektedir. Çağlar boyunca ayakta kalan ve Battani gibi bilim adamlarına ev sahipliği yapmış olan Harran, tarihinde en büyük zararı Haçlı seferleri sırasında görmüştür. Zaman içerisinde üzerine kurulu olduğu verimli topraklarında yaşanan kuraklıklar sebebiyle çölleşmeye başladığı Harran'da bu konuda Güneydoğu Anadolu Projesi ile anlamlı iyileştirmeler sağlanmış, Harran Ovası eski verimli günlerine dönmeye başlamıştır. Sadece tarım alanlarına değil, ülkemizde bölgenin tarihine de büyük bir önem ve hassasiyet gösterilmektedir. Tüm dünyada Harran evleri olarak bilinen yapıları, tarihi cami ve höyükleri gün ışığına çıkartan arkeolojik çalışmalar, Kültür ve Turizm Genel Müdürlüğü ile Harran Üniversitesi Arkeoloji Bilim Dalı ortaklığında yürütülmüştür. Çalışmalar iki bin on dört Aralık ayında tamamlanmıştır. Harran, P T T'nin bin dokuz yüz seksen dört yılında tedavüle çıkardığı antik kentler konulu pullarda yer almıştır.